Cenab-ı Allah diyor ki Haşr suresi yirmi dörtte o Allah ki yaratandır, şeytanın Allah'a sığınırım. Kusursuzca var edendir, kusursuzca. E, evrimde sen anlattığı nedir? Kusurlu var etmeden bahsediyorsun. Evrim zaten kusurlu var etme üstüne kurulmuş bir sistem. E Allah ben kusursuz var ettim diyor. Şekil ve suret verdim diyor. E sen habere yamuk yumuk mahlukat oldu diyorsun. Yine yamuk yumuk mahlukat oldu. Onlardan bazıları devam etti, bazıları devam edemedi. Sonra yine yamuk yumuk bir şeyler oldu diyorsun. Bu milyonlarca kere tekrarlandı. En sonunda insan oldu diyorsun. Kur'an'da öyle demiyor Allah. En güzel surette yarattım diyor. Ahseni takvim diyor. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık, bozukluk veya çarpıklık görüyor musun diyor Allah.